Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Neredeymiş bizim hamsi balıklarımız? Hamsi balıklarımız tava yapıldı. Lokum gibi yenilecek hale geldi. Lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bakın neler yapıyoruz neler. Hamsi kızartma yaptık. Hamsi, hamsi tavada kızartma. Lokum oldu lokum. Bakın lezzeti hala. Servisini yaptık. Güzelce hazırlık yaptık. Lütfen beğeni yapmadan geçmeyiniz. Ağızlara lokum gibi dağılan hamsi tava. Hamsi ızgarasını yaptık. Kızgın yağda pişirildi lokum gibi. Çıtır çıtır, isteyene çıtır, isteyene yumuşacık. Lütfen beğendiyseniz abone olunuz. Beğeni yapınız lütfen.